Selamünaleyküm değerli dostlar. Yeni bir bölüme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bu yazın ilk köy videosunu çekiyorum. Şu anda Oğanaz köyündeyim. Gideceğim köye yürüyerek gidiyorum. Buraya da yürüyerek geldim arkadaşlar. Lakin yolumun üstünde burada bir şehit mezarı var. Bu arkamda gördüğünüz şehit kardeşimizin evi arkadaşlar. Şimdi evde bulabilirsem kendisini ziyaret edeceğiz. Oradan da yukarı yavrumuzun mezarını ziyaret edeceğiz inşallah. Oradan da şuradan doğru yürüyeceğim arkadaşlar. Bu caminin arkasında bir yerde galiba. Köyün ismi de Örenler'di yanlış hatırlamıyorsam. Buraya yürüyeceğim. Yani tam nereye gideceğimi ben de bilmiyorum. Şimdi ben bir ablayı bir çağıracağım bakayım. Evde yok galiba arkadaşlar. Bayağı bir bağırdım. Lakin ama mezara çıkacağım yukarı. Beraber oraya çıkıp kabri ziyaret edeceğiz. Yani şimdi aslında aklıma geldi. Bugün günlerden Perşembe. Perşembe günü de Türkeli'nde haftalık pazar oluyor. Yani olabilir. Büyük ihtimalle Türkeli'ne pazara gitmiş olabilir. Vallahi burası güzel, böyle bağ bahçe hepsi var. Anamızın elinden de geliyor. Evet, tezek etrafından şöyle geçelim. Buraya gelip ziyaret etmek isteyen olursa evin arkasından ufak bir rampa var. Oradan çıkıyorsunuz. Buradan bayrağın altında şehidimiz yatıyor. Şehit jandarma eri Satılmış Yıldırım 1974 doğumlu. 1995'te şehit olmuştu. Kardeşimizin şehit olduğu zamanı çok iyi hatırlıyorum. İçimiz gerçekten yanmıştı. Yine de yanıyor. Her gün yine şehitlerimiz geliyor. Buradan da yine teröre, teröristlere lanet okuyorum arkadaşlar. Bu da abisi arkadaşlar Sabri Yıldırım. Bu da yani aşağı yukarı 3 sene geçmiş. O da kalp krizinden vefat etmişti. Bu soldaki de babaları 36 doğumlu, 94'te vefat etmiş. Yine onların da, onun da ruhlarına Fatiha okuyalım arkadaşlar. Şehidimizin anası daha yok. Yani bir elini öpecektik, bir duasını alacaktık. Lakin büyük ihtimalle dediğim gibi pazara gitmiştir.
Yürümeye devam. Şimdi bu rampayı yukarı çıkacağım. İlerisi biraz daha dik. Uf, yoruldum. Ta rampa bitmedi. Rampaya çıktım. Vallahi yavaş yavaş da bulutlar gitmeye başlıyor galiba. Şu sağ taraf Kayabaşı köyüne gidiyor. Ben buradan doğru gideceğim. Dostlar sonunda bir amcamla görüştük. Yemin ediyorum ta kimseyi görmedim. Amcam nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Köyde kaç kişi yaşıyorsun şu anda? Kimse yok.
Öyle şu anda gurbette.
Değil mi? Bir iki haftaya gelirler bayrama.
Evet. Gelirler. Akşama sabah gelirler abi.
İsmi ne abim?
Ömer Yılmaz.
Ömer abim.
Evet.
Selam söylemek istediğin birisi var mı? İstanbul'da, Almanya, nerede olursa olsun.
Tanıyan tanımayan herkese selamımı söylüyorum.
Tamam. Aleyküm selam.
Büyüklerin elinden küçüklerin.
Arkadaşlar ben bu köylerin ismini hakikaten diyorum. Yani öğrenene kadar canım çıkıyor. Yani bir resmi adı var. Halk adında ismi var. Bir de mahallelerin ismi artık köy olmuş. Kaya dibi burası mı sınır şimdi?
Ha. Ha.
Evet. Cami hangi köye ait mesela?
Bir Kayadibine aitmişti burası.
Bize Kaya dibine.
Naz'ın camisi yok mu? Köyleri öğrenene ta öğrenemedim.
Hep Kayadibinin burada cami, bir tane camimiz var. Oğnaz'ın
Kayabaşı köyünün camisi.
Kayabaşı köyüne dikti.
gibi Kayadibi.
Kaya dibi.
Kayabaşı'nın camisi ayrı.
Kayabaşı Kaya.
Kayabaşı ta tepenin öbür tarafında.
Ha, Örenleri camisi ayrı. Bak Görfe'nin camisi ayrı. Dört köyde dört tane cami var.
Ha, Kaya dibi camisi.
Sen Almanya'da gurbette yaşadın değil mi?
He, Münih'teydim ben.
Çok.
Münih'te maşallah.
Evet.
Emekli oldun artık, gidip geliyorsun.
Emekli oldum. 2006'da emekli oldum köydeyim.
Gidip geliyorsun ama ta değil mi?
Yok.
Gitmiyor musun?
2 seneden beri gitmiyorum.
Ama çocuklar orada.
O olsun, onunla gelsinler. Orada la.
O zaman çocuklar oradaysa bu maniyle bir el salla, onlara bir selam söyleyebilirsiniz.
Peki. Hadi çok selam söyle. Oğlan var, Aslan, Ekrem var, Murza var, Şengül var orada. Ha, hepsini.
Evet, hiç korkmayın bak burada babanızın bekçisi de var kapının önünde.
Bekçisi var, doğru. He.
Evet dostlar, yavaş yavaş <laughs> bu en azından bu köy dediğim gibi öğrenmeye başladım. Yani gideceğim yolda galiba bayağı da bir uzak yürüyeceğim. İnşallah değer. Ta şu depe yukarısı. Şu anda bulunduğum yerin manzarası da böyle. Galiba arabasız gelmeye hata ettim. Üf, bayağı uzun mesafeler var. Neyse. Yürümeye devam. <laughs> Misafirim var. Peşime takıldı. Sağ tarafta bir minare gözüktü. Orada bir iki tane de ev de var. Gideceğim köy orası galiba. Önümde bir köy belirdi. İnşallah burası <laughs> Örenler'dir. O burayı heyelan almış. Burası çökmüş. Aşağı kadar gitmiş burası. Dikkatli olmak lazım. Şimdi yani burası Örenlerse yukarıda güzel ahşap evlerimizden bir tane var. Yani burası Örenlerse yani bayağı bir köy burası. Yani ben küçük bir mahalle diye sanıyordum ama yani aslında buralar hep başta da dedim ya, yani ekstradan böyle muhtarlık <laughs> olması lazım. Kendi yönetimleri olması lazım. Çünkü çok araları uzak ve yani büyük bir köy. Bu köprü biraz tehlikeli. Şimdi birisini yakalarsam soracağım. Hem şurada bir oturma yeri var galiba. Orada kısa bir mola vereyim. Kameranın aküsünü değiştireyim. Şimdi burada ablalara sordum. Burada sağ olsun bir de susuzluğumuzu giderdik. Burası Örenlermiş arkadaşlar. <laughs> Yani doğru köye geldim. Şimdi galiba Elvan Aktaş'ta ablamızın ismi. Şimdi Şevki Usta diye birisinin evini arayacağız. Oraya gelin vermiş. Yani bulabilirsem ondan böyle kısa bir sohbet de yapabiliriz. Bir çayını içeriz. Vallahi arkadaşlar bizim köyler <laughs> geçen Türkiye'de de başıma geldi. Bizim köyler Almanya'yı geçmiş ya. Kimden izin aldın? Nasıl çekiyorsun? Niye çekiyorsun? Jandarmadan izin aldın mı? Böyle bazıları da sorguya çekiliyoruz arkadaşlar. Neyse. Ben moral bozmadan yürüyüşe devam edeyim. Uf.
Şimdi geldim yol ayrımına. Buradan mı gideceğim, böyle mi gideceğim? Burası nereye gidiyor? Bir soracak birisi var mı? Bir bakayım şuralarda. Dostlar ne kadar yüksekte olduğumu size göstereyim de. Yani bayağı yukarı çıkmışım ya. Buradaki rakım kaç tabi bilmiyorum ama şu aşağıda cami görüyorsunuz ya. Tam işte oradan yürüyüşe <laughs> başladım. Oradan beri yürüyorum. Burası da böyle bir yer arkadaşlar şu anda. Burada yine böyle güzel tadilattan geçmiş eski ahşap ev var. Yani gayet güzel, bakımlı. Soracak kimse de yok artık. Bu Şevki amcanın evi nerede acaba? İnşallah yanlış gitmemişimdir. Yani burada bir inşaat var. Kimse yok. Valla bayağı yukarı çıktım ha. Bir de buradan geri gitmesi var. Valla burada birisi var. Şimdi buraya bir sorayım bakayım. Elvan abla, senin için geldim buraya. Yani yaza falan böyle köye gelirsen artık keşkek mi olur, patates böreği mi olur? Çay köyünde kalıyorum, beklerim vallahi. Göl oldum göl. Hava da açtı yine. Yani bütün yorgunluğum atıyor gerçekten böyle kuşlar ötünce, güneş de dışarı çıkınca. Aşağı yukarı bir 2,5 saatten beri yürüyorum arkadaşlar. Ama bu ses inanın bütün yorgunluğu atıyor. Yolumuzun üstünde yine meşhur köy köpeklerimizden bir tanesi. Bu ne tatlıymış böyle ya. Bu güzel, bakımlı.
Su. Oo, buz gibi vallahi. Vallahi buz gibi. Vallahi Duday köyüne geldim galiba Erdemli'ye. <laughs> O kadar yürümüşüm. Evet, tarife göre bu ev olması lazım. Şimdi bir kapıyı bir çalayım bakayım, içeride inşallah birisi vardır. Öyle hiç haber vermeden de geldim. Evi buldum ama evde kimse yok. Aşağı kapıya vurdum, buraya kapıya vurdum. Kimse yok maalesef. İşte habersiz gelince bazıları böyle oluyor. Birkaç kere kapıya vurdum, birkaç kere de bağırdım. Kimse yok mu evde diye. Maalesef şansın yok galiba. Kimse yok şu anda. Ama en azından yani buraya geldim. Yine göstereyim de. Ben fazla bekleyemiyorum. Yürümeye devam etmem gerekiyor. Yolun kenarında bir aile mezarlığı gördüm. Belki eş dost vardır. Burayı da böyle göstereyim. Galiba bugünkü kadar böyle dağlara yürümedim. 3 saati geçti. Manzara bu arkadaşlar. Mükemmel bir manzarası var. Buradan bir patika yolu gidiyor. Artık hayvanların yolu mu yoksa beni aşağı köye indirecek mi? Gerçekten bilmiyorum. Hayvan izleri var ama böyle buradan bir çeşit ineriz galiba. Nereye geldim? İnşallah devam eder. Çamurlu olmaya başladı. Buradan aşağı devam. Bir yerden çıkar herhalde. Üf, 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 üf. Şu anda bulunduğum yer burası. Hayvanların geldiği bir yol, her yer çamur. Aşağıda mezarlık var. Şuradan aşağı inebilirsem kurtuldum galiba. Benim videolar galiba yakında macera videosu olacak. Evet, indim. Yine burada yolumun üstünde bir mezarlık var. Yine büyük ihtimalle aile mezarlığı. Bizim köylerde böyle. Dikkat etmem lazım.
Şimdi çamurdan kurtuldum. Yavaş yavaş aşağı yürüyorum yine. Yani yine ta köyün içindeyim. Ama köyün ta bu tarafı da vardı. Oraya gitmedim. Tabii ki gelmişken orayı da çekeceğim. Şöyle bir kaldırayım. Bir şey gözüküyor ama. Gözüküyor mu? Bilmiyorum ama.
He.
Sen gel buraya bakalım. Senin ismin ne? Bu da güzel bir köpekmiş ha. Evet, yukarıdan minaresini görmüştüm. Geldik köy camisinin önüne. Buralarda da kimse yok. Kayabaşı Köyü Örenler Mahalle Camii ismi. Bizim köy köpekleri böyle maşallahları var. Böyle uyurlar hep. Evet, böyle köyün içinden yürümeye devam ediyoruz. Yani belki bir sohbet edecek birisini veya birisiyle karşılaşırım diyorum ama gerçekten köyün %90 aşağı yukarı boş. Geri kalanları da yani bayanlar falan var, fazla kamera önüne gitmek istemiyorlar. Ben de tabii ki üstelemiyorum. Yani en azından köyü gezmiş oluyoruz. Oo, burada bir tane buzağı var. Karnını doyuruyor. Ne haber? Hadi afiyet olsun. Yani arkadaşlar manzara gerçekten müthiş de. İşte hep diyorum bu bizim köylerde bu çöp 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 şeyi çok kötü. Yani size göstermiyorum. En iyisi göstermeyeyim. Yani bu çayların içi her yer çöp. Sol tarafta inşaat var. Ses geliyor. Çekiç sesi geliyor. Lakin buralarda da kimse yok. Yukarıda bir abimiz çalışıyor.
Galiba yavaş yavaş köyün sonuna geldim arkadaşlar. Yani şurası büyük ihtimalle son. Yani öteki köye de gidecektim. Neydi onun ismi? Görköy'üydü. Oraya da gidecektim ama yani gerçekten çok olacak. Ben burayı böyle 10-15 tane evlik bir mahalle sanıyordum da bayağı büyük, yaygın bir köy. Şimdi hem oraya gitmeye vaktim yok, hem kuvvetim yok. <laughs> Yani çok yoruldum. Araba yok yanımda. Artı video çok uzun olur. Evet, burası da köyün sonu. Burada da bir abimizin büyük, devasa bir avlusu var. Ben şimdi buradan geri gideceğim. Caminin önünden drone'yi kaldıracağım. Evet dostlar, şimdilik buraya kadar. Hoşunuza gittiyse, beğendiyseniz bir beğeni bırakabilirsiniz. Abone değilseniz tabii ki abone olabilirsiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.